Bazen bir insana küçük bir güç verirsin ve o insanın içinde saklanan karanlık taraf su yüzüne çıkmaya başlar. Peki bu gerçekten insan doğasında mı var? Yoksa ortam mı insanı değiştiriyor? 1961 yılında yapılan Stanford Hapishane Deneyi bu soruya tarihteki en ürpertici cevaplardan birini verdi. Bu deney normal görünen insanların çok kısa sürede nasıl zorba, acımasız ve hatta işkenceci hale gelebildiğini gösterdi. Sıradan insanlar ama sıra dışı bir ortam. Deneyi yapan kişi Philip Zimbardo, bir sosyal psikolog. Merak ettiği şey çok basitti. Bir hapishanedeki güç dengesi insan davranışını nasıl değiştirir? Yani mesele şu: gardiyan olmak insanı kötü mü yapıyor yoksa koşullar mı onu kötüye itiyor? Bu sorunun cevabını bulmak için Stanford Üniversitesi'nin bodrum katında sahte bir hapishane kurdu. 24 gönüllü öğrenci seçildi. Hepsi normal, sağlıklı, temiz sicilli gençlerdi. Sonra kura çekildi. Bir kısmı mahkum, bir kısmı gardiyan olacaktı. Oyun basitti ama kısa sürede oyun olmaktan çıkacak ve bir kabusa dönüşecekti. Mahkumlar evlerinden gerçek bir polis baskınıyla alındı. Kelepçe, üst araması, fotoğraf, hatta parmak izi bile alındı. Amaçları ise onları psikolojik olarak mahkum hissettirmekti. Gardiyanlara da şu söylendi: Siz buranın düzenini sağlamakla sorumlusunuz. Ne silah verildi ne fiziksel güç kullanmalarına izin verildi. Ama geri kalan her şey onlara aitti. İlk gün masum bir başlangıç. İlk gün çok bir şey olmadı. Mahkumlar şaşkındı. Gardiyanlar biraz gergin. Ama herkes bunun bir deney olduğunu unutmamıştı. Ta ki ikinci güne kadar. İkinci gün, gücün ilk zehri. Mahkumlar bir anda isyan etti. Yüksek sesle bağırdılar, kapıları yumrukladılar, gardiyanları zor durumda bıraktılar. Gardiyanlar ise bu kontrolsüzlüğü kabul etmedi. O an bir kırılma yaşandı. Gardiyanlar kuralları katılaştırmaya başladı. Mahkumlara bağırmaya, onları aşağılamaya, itaat etmeyenleri cezalandırmaya, bazıları mahkumları soyarak arama yaptı. Bazıları ise gece boyunca uyutmadı ve bazıları mahkumlara anlamsız görevler verdi. Yerden saç toplamak, defalarca sayım yapmak, ağır şeyler taşımak gibi. Ve hepsi kısa sürede normal hale geldi. Gardiyanlar 3 gruba ayrıldı. 1. İyi davranmaya çalışanlar. 2. Kuralları uygulayanlar. 3 ise gücün tadını alıp zorbalığa dönüşenler. İşte en tehlikelisi 3. gruptu. Bu öğrenciler sadece 2 gün içinde bambaşka birine dönüşmüştü. Sanki başka bir rolü oynuyor değil de gerçekten o kişiye dönüşüyordu. Bağırmaları, cezalandırmaları, mahkumları küçük düşürmeleri büyük bir keyifle yaptıkları davranışlara dönüştü. Bu insanın içinde karanlık bir yan olduğunu gösteriyordu. Yeter ki şartlar tetiklensin. Mahkumlar ise çok hızlı çökmeye başladı. Bir mahkum daha ilk günlerde sinir krizi geçirdi. Ağlamaya başladı, titredi, bağırarak çıkmak istedi. Zimbardo ona deneyi bıraksam bile kurallar gereği Hapishanede kalmak zorundasın gibi bir ifade kullandı. Ve mahkumun yüzü bembeyaz oldu. Kendini gerçekten mahkum sandı. Bu bir deneydi ama onları zihinsel olarak o rolün içine hapsetmişti. Bazı mahkumlar itaatkar olmaya, emir beklemeye, kendi kişiliğini bırakmaya, mahkumluğunu benimsemeye başladı. Bu psikolojide öğrenilmiş çaresizlik ile anlatılan duruma çok benziyordu. Peki deney neden durdu? Deney 2 hafta sürecekti ama sadece 6. günde durdurmak zorunda kaldılar. Çünkü gardiyanlar giderek daha acımasız oluyordu. Mahkumlar psikolojik çöküş yaşıyordu. Deneyi izleyen dışarıdan biri bu yaptığınız etik değil diyerek tepki gösterdi. Hatta Zimbardo bile hapishane müdürü rolüne kapılmaya başlamıştı. Deney kontrol dışına çıkmıştı, hem de çok hızlı. Zimbardo daha sonra şöyle söyledi. En korkutucu olan sadece 6 gün içinde herkes rolünü unutup o kişiye dönüşmesiydi. Bu deney psikoloji tarihine şu gerçeği kazıdı. Güç, ortam ve roller insanı inanılmaz derecede değiştirir. Yani kötü insanlar doğmaz. Bazen ortam onları kötü yapar. Bazı insanlar sırf bir üniforma giydi diye, bazıları eline bir yetki geçti diye, bazıları sen artık şusun dendiği için bambaşka birine dönüşebilir. Ve bu dönüşüm bazen çok hızlı olur. Zimbardo yıllar sonra şöyle söyledi. İyi insanlar kötü bir sisteme konulursa sistem onları kendi karanlığına çeker. Bizim çıkarmamız gereken şey basit ama çok önemli. Bir otoritenin, bir rolün, bir üniformanın bize kim olduğumuzu unutturmasına izin vermemek.